Sizin mi?
Bizim Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ben sana selam veriyorum, sen bana selam veriyorsun.
Evet.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Nerelisin? Nerelisin sen?
Zat bağlıyız.
Bağlıyık.
Bəli.
Bu herhalde Türk değil.
İran Türk'ü.
İran Türk'ü. Vay. Altın maltın boynu orijinal mi altın?
Teşekkür ederim.
Boynundaki altın orijinal mi?
Bilmiyorum.
Dikkat et, seni beni çalarlar, şaşarsın vallahi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bu da mı sizin köyden?
Bəli.
İran Türk'ü.
La altı kişi İran.
Aş, aşiret paket misin sen?
La la.
Allah helal olsun abi. Bunlar hep İranlı mı? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Abi bunlar selam verince bunlar da bize selam veriyor. Aleyküm selam. İran Türk'ü.
Türkçe var.
Türk Cemal.
Çok teşekkür.
Ben teşekkür. Kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun. Bunlar da. Selamünaleyküm.
Salam, salam.
Abi bunlara selam verince bunlar da bize geri selam veriyor. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah abi.
İyiyim ben de. Bu altın mı? Orijinal mi bu? La kral dikkat edin. Komple çalarlar vallahi. Siz de çalarlar. Altın değerli, önemli biliyorsunuz. Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Sen nerelisin?
Hakkari.
Hakkari, iyi. Bir tane tutturduk sizin köyden. Kolay gelsin. Ama iyi ilerliyor bloklar ha. Baksana bir.
on iki günde bir binamız bitiyor.
on iki günde bir bina yapılıyor. İyi maşallah ya. Selamünaleyküm.
İki, iki bina olacak.
Abi siz nerelisiniz? Van. Van. İyi.
Duacılarımız.
Vallahi eski pazar Birleşmiş Milletler gibi oldu. Her yerden adam alıyoruz. İyi ama gelin ya. İnşaat ilerliyor inşallah.
Bizim pazartesi gün dualarımız da başlıyor başkanım.
Öyle mi? İyi inşallah. İyi ama güzel ilerliyoruz. Aşağıdan da güzel görünüyor burası. Önce millet biraz konuştu ya buraya TOKİ mi yapılır diye ama
Daha güzel.
Yo, yeri,
şimdi yapıldıkça da milletin dibi düştü inşallah.
yeri çok iyi.
Şimdi herkes kuyruğa girdi. Bize daire ver, daire yaz. İyi olacak inşallah. İnşallah dördüncü etapını da arkasına eklersek.
İnşallah.
Talep ettik, onaylandı bakalım. İyi olur inşallah.
Diğer gün bayağı güzel.
Allah yardımcınız olsun. Bir isteğiniz, ihtiyacınız olsa biz buradayız.
Allah razı olsun.
Tamam reis. Geçenki yardımınız için de bize teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Rica ederim başkanım.
Var mı isteğiniz? Görüşürüz inşallah. Görüşürüz.
Teşekkürler başkanım. Yine bekleriz.
Abi görüşürüz. Allah'a emanet olun.